Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hızlıca FIFA yirmi üçte paket açacağız. Division Rivals ödülleri geldi arkadaşlar. Bazı görevlerden paketler aldım. Rice görevini yaptım. seksen yedilik Rice'ı aldık. Ondan sonra Division Rivals ödülleri geldi. FUT Champions ödülleri geldi. O paketleri hızlıca açacağız şimdi arkadaşlar. Gabriel Jesus var mıydı bende? Varmış ama satılabilen bir öğe olduğu için çok sıkıntı teşkil etmiyor. Ben bir şöyle ön izleme paketi açmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü kopya öğe vesaire gelir, açamayız bu paketi. Güzel bir şey gelmedi zaten. Çok da önemli bir şey değil. Paketlerimizden devam ediyoruz. Küçük üst düzey oyuncu paketi. Henderson seksen üçlük. Zaman kaybetmemek adına uğraşmıyorum arkadaşlar. Oyuncunun fiyatlarını belirlemek, hızlı al fiyatı belirlemek. Ve bu olmadı tabii şimdi. Navas vardı zaten ve bu satılamayan bir paket. Ah, bir ton oyuncu gelmiş. Satılamayan. Hızlıca görev tamamlayıp pakete devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü çok fazla oyuncu oldu ve bu kadar oyuncuyu bir hiç uğruna yok etmek istemiyorum. Tamamlamak istediğim bir oyuncu görevim vardı zaten. Olengard'ı hemen yapmaya başlıyoruz. Şimdi şurada kaleciyim. Navas'ta değiştiriyorum.
Ve O'ya Saul. Şimdi bir tane T O V istiyor. T O V bulalım öncelikle. Ve bu satılamayan T O V biraz sıkıntı olacak. O yüzden satılabilen bir tane seçmem gerekiyor. Genel rating seksen beş dedi. Bizde şu an seksen üç, bayağı bir sıkıntımız var yani. Şimdi şunu hemen Alaba'yla değiştireceğim. Kaç oldu? seksen üç hala. Bonucci'yi alalım. seksen dörde kadar yükselttik ama hala seksen dört. Bunu katsam yine seksen dört olacak.
Buradan da üst düzey karma oyuncu paketi kazandım arkadaşlar. Ama tabii bekleyen öğeler var diyecek. Bunları hızlıca satıyoruz mecburen. Videoyu daha fazla uzatmayalım. Üst düzey karma oyuncu paketini açıyoruz. Az önce kazandık. Satılabilen öğeydi. Yanlış görmediysem. Tah geldi. seksen ikilik. Evet, neyse ki satılabilen bir paket. Jumbo Premium altın paketi açıyorum arkadaşlar. Süle geldi seksen beşlik. Bunun özel kartı vardı sanırım bende. Yani onu pek oynatacak durumda değilim ama kadro kurma görevlerinde kullanabiliriz veya satabiliriz. Altın oyuncu paketi açıyorum. on iki tane nadir oyuncu içerecek. O Ruben Dias. Az önce verdik, geri geldi. Evet, gayet değişik. Yine bir altın oyuncu paketi. Biri nadir, on iki altın öğe içeriyor. Brand geldi seksen ikilik. Paketlerimiz bugün gayet güzel geldi bu arada. Şimdi burada fiyat belirlemeden hızlıca satıyorum arkadaşlar. E, vaktim olursa, bunlar satılamazsa sonradan e, hemen al fiyatını bir tık düşürüyorum. Jumbo Premium altın paketi yirmi altı öğe. Bakalım buradan güzel bir şey gelecek mi? Kaleci Borman geldi. Bizde vardı zaten. bin tane jeton var. Onu da aldım. Bunları da hızlıca satışa koyuyorum. Kopya öğeleri. Son paketim mi kaldı? Evet, son. Küçük üst düzey altın oyuncu paketi ve satılabilen öğeler içeriyor.
Handanovic seksen dörtlük. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bu arada şu paketlere de bir bakalım ne var ne yok. Evet. Ee, bu arada Martin Odegaard'ı tamamlamamız lazım. Hızlıca tamamlayalım bunu da. Videoyu öyle sonlandırayım. Hazır başladık madem. Şimdi seksen sekizlik bir kaleci vermeyelim. seksen ikilik görev için. Onu başka bir zaman kullanırız zaten. Burada da bir miktar düzeltme yapacağız. Çünkü satılabilen öğeler bir tık düşük gibi duruyor. Şimdi şunu kaldırıyorum. Arsenal'dan bir oyuncu istiyor. Var mı elimizde bir bakalım. Partey'i koydum. Hepsi tamamlanmış oldu. Martin Odegaard geldi. Bunu da alıyoruz. O bölgede çok fazla oyuncum var. Ee, Icardi'yi kullanıyorum bu ara. Gayet verimli. Kadroya da kattım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.